Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hint horozlarımıza bakacağız. Videomuza geçelim. Gel arkadaşım. Buradan gel. Şöyle burada Hintimiz var bir tane. Hint horozu Asel. Asel Hint horozu burada. Horoz çok güzel. Maşallahlarınızı yazın bu arada. Tavuk da yumurtlayacak oraya. Şimdi gelelim Brahma'mıza. Burada Brahma var. Bir saniye, kilit var. Burada Brahma'mızı alayım ben. Kapıyı kapat, tavuklar çıkmasın. Evet arkadaşlar, Brahma'mızı aldık. Büyük bir horoz. Kilolu bir horoz. Daha bir buçuk yaşında. Mahmuzlar çekerse. Şöyle mahmuzlar. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu arada like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bizim şeyi gösterelim. Küçük enişteyi gösterelim size. Bir saniye. Sen onları çek, ben küçük enişteyi alayım. Öyle. Bu da küçük eniştemiz. En küçük eniştemiz bu. Sonra ben kameraman olurum, sen şey olursun. Bakın arkadaşlar, bu da küçük eniştemiz.
Bırakmayalım. Küçük oralık oraya.
Küçük horoz. Küçük eniştemiz ürküyor ondan. Gel oğlum, kaçma gel. Bakın gördüğünüz gibi küçük eniştemiz yandırıyor şu an. Arkadaşlar gördüğünüz gibi küçük enişte fazla sinirlendi. Bu arada ses yapıyorlar. Küçük eniştemiz sinirlendi. <laughs> Arkadaşlar küçük enişte sinirlendi. Tutmayın küçük enişteyi. Salıverin gitsin.
Küçük enişte sinirlendi bayağı. Sen döversen ben de döverim lan diyor buna şimdi. Çok ses yapıyorlar şurada. Bu da Brahmamız. Küçük enişte Asel Hint bir vursa yani uçacak, havada uçacak gibi. Şimdilik de bunu salalım oraya. Hayvanları uykudan kaldırdık arkadaşlar. Yürümekte biraz zorlanıyorlar. Şöyle yatınca kalkınca öyle bir şey oluyorlar. Belki bir atışma yaptırabiliriz. Bir atışma yaptırabiliriz. Azıcık bir hayvanlar yürüsünler, açılsınlar. Şöyle. Brahmamız da güzel bir horoz. Evet.
Tamam, koy yerine.
Şimdi kameraman Ayhan olacak.
Yok yok, sen koy yerine onları. Dur, civcivlere bakalım.
Arkadaşlar bir de ben çek. Bir de başka horozdan bir civcivler var. Onları göstereceğiz. Annesinin yanındalar şu an. Bir on on beş günlük oldular. on on beş gün, yirmi güne yaklaştılar.
yirmi üç günlük.
yirmi üç günlükler şu an. Onları da çekeceğiz. Onları da göstereceğiz. Şimdi ben Brahma'yı koyayım. Sen de onu o, o sırada çek. Ben bunları koyayım yerine. Bu arada hayvanların yemlerini, sularını daha yeni değiştirdim. Şöyle bu bir horoz. Kuyruklarına bakarsanız koca kafalı bir şamaya da benziyor da. Bir koca kafalı bir Hint horozu bu. Annesinden ayırmayalım, içeri koyalım. Şöyle bir tane de size beyaz göstereyim. Bu da bir horoz. Bunların hepsi bir horoz. Şöyle koca kafalı bu da aynı. Bu da bir horoz. Şöyle size kahverengi göstereyim. Bu da bir kilolu bir kilolu bir tavuk mu horoz mu bu belsiz bilmiyoruz. Tavuk herhalde bu. Şöyle Şunlar da var. Bir tane daha kahverengi var da. Bu da en küçükleri herhalde. En son çıkan. Bu da bir dört tane siyah var, dört tane beyaz var, iki tane de kahverengi var. Kahverengiler üç taneydi. Bir tanesine nazar değdi. Onu kaybettik. Öldü yani. Hayvan yoktu. Kapatayım ben burayı. Bu arada yemleri suları var. Şunu da bir kapatabilirsem. Ananı avradı. <laughs> Ben koptu. Koptu. Bana koptu. Tamam. Arkadaşlar videoyu burada bitireceğiz. Mecburen. Hayvanlarımız yatmaya başladılar. Bakar çekersen. Hayvanlarımız yatacaklar. Biraz da hava yağmurlu gibi. Sabahleyin yağmur yağmış. Tavuklar yumurtluyor. Videomuzda burada son buluyoruz. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Çekiyor mu lan?
Üç.
Arkadaşlar.
Adam gibi söyle.
Arkadaşlar size